Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta kullanmadan çok lezzetli, pastanedeki simit poğaçaları aratmayacak kaşarlı simit poğaça tarifim var. Yapımı oldukça kolay olan bu poğaçanın tadına bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak hamurunu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu koyuyorum. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket mayayı da ekledikten sonra maya tamamen erinceye kadar spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Sıvı yağ ile birlikte güzelce karıştırdıktan sonra 5 su bardağı unu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unun bir kısmını koyup spatula ile karıştırıyorum. Kalan unu da ekleyip içerisine 1 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. 1-2 dakika boyunca elimle yoğuracağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. 5 su bardağı un benim için yeterli oldu. Oldukça yumuşak bir hamur elde ettik. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 2-3 dakika boyunca da burada yoğuracağım. Her zaman söylediğim gibi hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz çıkartmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur.
Hamurumuzu yeterince yoğurduk, toparlıyoruz ve tekrar yoğurma kabının içerisine koyuyoruz. Üzerini kapatıyorum. 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda hamurumuz oldukça güzel bir şekilde mayalandı. İlk olarak kesme tartıyla hamurun havasını alıyorum. Mayalı hamur yaptığınız zaman mutlaka hamurun havasını alın. Aksi halde mayanın tadını hissedersiniz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamuru burada hem toparlıyorum hem de rulo haline getiriyorum. Kesme tartıyla hamuru ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğim parçanın bir tanesini alıyorum, tekrar rulo haline getiriyorum. Bu hamuru 8 parçaya böleceğim. Kestiğim parçaları beze haline getirerek temiz bir bezin üzerine koyuyorum. Hazırlamış olduğumuz bu hamurdan toplamda 16 tane beze elde ettik. Yani 16 tane simit poğaçamız olacak. 16 tane bezeyi temiz bir bezin üzerine koydum. Daha sonra üzerini kapatıyorum. 15 dakika boyunca bu şekilde dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda bezelerimiz şekil vermek için hazır. Şekil vermiş olduğumuz simit poğaçaları başka bir bezin üzerine koyacağız. Bezenin bir tanesini alıyorum, çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Ben elimle açtım. Sizler isterseniz küçük bir merdanede kullanabilirsiniz. Daha sonra tam uç kısmına kaşar peynirinden biraz koyuyorum. Kaşar peynirinin üzerini sıkıca kapatıyorum.
Daha sonra hamuru yuvarlayarak poğaça haline getiriyorum. Uç kısımlarını da sıkıca bastırarak kapatıyorum. Bu poğaçalara tekrar bir mayalandırma işlemi yaptıracağız. O yüzden bezin üzerine koyuyoruz. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Bir tane bezeyi alıyorum. Çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Uç kısmına kaşar peynirinden biraz koyuyorum. Daha sonra kaşar peyniri kapanacak şekilde hamuru üzerine kapatıyorum. Parmaklarımla bastırarak hamuru yapıştırıyorum. Daha sonra hamuru yuvarlayarak rulo haline getiriyorum. Hamurun açık olan kısmını tekrar parmaklarımla güzelce sıkıştırıyorum. Simit poğaçalarımıza şekil verdik. Tekrar üzerini kapatıyoruz. 10 dakika boyunca oda sıcaklığında bekletiyoruz. 10 dakikanın sonunda hamurlarımızın üzerini açıyoruz. 2 yemek kaşığı üzüm pekmezinin üzerine yarım çay bardağı suyu koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz poğaçaları alıyoruz. Sadece ön yüzünü üzüm pekmezi ve sulu karışıma batırıyoruz. Daha sonra da kavrulmuş susama batırıyoruz. Bu aşamada poğaçaların alt kısmına pekmezli su ve susama bulamanıza gerek yok. Biz bu işlemi yaparken fırınımızı da 190 derece alt üst ayarı açtık. Poğaçalarımızı sıcak fırına koyacağız. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Poğaçalarımızı hazırladık. Sıcak fırınımıza götürüyoruz. 190 derecelik fırınımızda 25 dakika boyunca simit poğaçalarımız pişti. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz.
Sizlere bir de bu simit poğaçaların iç dokusunu göstermek istiyorum. İçi dışı nar gibi kızardı. İçerisine koymuş olduğumuz kaşar peyniri sayesinde de çok lezzetli oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.